E, üçüncü filmim ama benim için gerçekten çok heyecanlı çünkü çok başka bir iş. E, daha önce çektiğim projelerden çok daha farklı ve beni duygusal anlamda zorlayacak bir karakter olduğu için e, çok üstünde düşündüğüm, üstünde çalıştığım ve çok kafa yorduğum bir iş oldu. E, benim için heyecanı ayrı, keyfi ayrı oldu. Senaryo çok güzel. Senaryoyu okuduğumda zaten kesinlikle bu işte ben olmalıyım dedim. E, projeye çok sonradan dahil oldum zaten. E, başlamadan birkaç hafta öncesinde. E, ve iyi ki de çekmişim diyorum. Çok güzel bir iş çıktığını düşünüyorum. Karakterin ismi Füsun. Füsun, e, cumhuriyetçi bir babanın, orta halli bir ailenin iki kızından küçüğü. Abla genç yaşta evlenmiş, e, okulunu tamamlamamış ve evliliği de kötü olmuş ve tekrar baba evine dönmüş bir kız olduğu için bütün yük aslında Füsun'a kalıyor. Füsun e, babasının hedefleri, babasının istekleri üzerine hareket ediyor aslında. E, hayattaki amacı okul dereceyle bitirmek, yurt dışında master yapmak. Tamamen e, iş odaklı, okul odaklı bir kız aslında. Hiç hayatına aşık olmamış, e, hayatında bir heyecan yaşamamış bir kız. E, Barış'a aşık olduktan sonra hayatı aslında tümüyle değişiyor ve alt üst oluyor. Çünkü e, ondan çok farklı bir adam aslında. E, kız çok farklı taraflarını keşfetmeye başlıyor. Çok e, yeni bir Füsun tanıyor aslında ve ailesine karşı gelmeye başlıyor. Hayatında hiç yapmadığı şeyleri yapmaya başlıyor Barış'la birlikte. Evet, bu kadar. Ben zaten üniversite hayatı hiç bitmesin isteyen bir insanım. Öğrencilik hayatı hiç bitmesin bence. Çünkü en güzel yıllar, çok fazla sorumluluğunuzun olmadığı, çok daha rahat hareket edebildiğiniz, yani tek derdinizin sınav, sınav olduğu, ders olduğu dönemler. Güzeldi, güzel bir kampüste çektik zaten. E, Keyifliydi çekimler, ya her mekanımız çok güzeldi aslında filmde. O yüzden tekrar öğrenci olmak. Zaten şimdiye kadar oynadığım karakterler de hep bu yaş grubu. Ee, ben şimdi yirmi altı yaşındayım. Ee, hala öğrenci oynuyorum ve keyifli benim için. Yani hiç o yaştan çıkmıyormuşum gibi hissediyorum aslında. Çağatay'la oynamak keyifliydi. Çağatay zaten e, oyuncu olarak benim de çok beğendiğim, e, çok fazla hayranı olan, çok sevilen bir oyuncu. Biz aynı şirkette zaten e, uzun yıllar çalıştık Ay Yapım'la ama hiç karşılaşmadık. Daha doğrusu hiç tanışmadık. İlk defa bir projede bir araya geldik. Ben iyi partnerler olduğumuzu düşünüyorum. İkimiz de çok e, çok severek yaptık bu işi. O çok daha öncesinde tabii ki dahil oldu işe ama e, çok üzerine kafa yorduğumuz, çok birlikte çalıştığımız, e, koçla birlikte biz daha önce çalıştık ve çok e, fikirlerimizi paylaştık, sahnelerin üzerine çok düşündük. Çok kafa yorduk diyebilirim. O yüzden benim için keyifli oldu, iyi anlaştığımızı düşünüyorum. İyi bir uyum yakaladık ve seyirciye de geçtiğini düşünüyorum. Yani fragmanlardan ve klipten izlediğim kadarıyla güzel bir enerji yakaladığımızı düşünüyorum. Hem ağlatacağız, hem çok güzel bir aşk hikayesi izleteceğiz. Şimdiye kadar görmedikleri bir aşk hikayesi, tutku dolu, acı dolu, çok güzel, heyecanlı bir aşk hikayesi. Umarım beğenirler.